Ukrayna futbolunun köklü kulüplerinden Shakhtar Donetsk'te teknik direktörlük görevini üstlenen Arda Turan, takımının UEFA Avrupa Ligi macerasında ilk resmi sınavına çıkıyor. Yaklaşık bir ay önce göreve gelen tecrübeli futbol adamı, bu akşam saat 21:00'de Ilves Tampere karşısında ilk kez sahaya çıkacak. Geçen sezon Ukrayna Premier Ligi'ni 3. sırada tamamlayan Shakhtar Donetsk, UEFA Avrupa Ligi'ne bir ön eleme turundan başladı. Finlandiya'nın Ilves Tampere takımıyla eşleşen turuncu siyahlılar, bu turda başarılı olarak yoluna devam etmeyi hedefliyor. Arda Turan'ın çalıştırdığı ekip, Ilves Tampere'yi elemesi durumunda 2 ön eleme turunda temsilcimiz Beşiktaş ile karşılaşacak. Beşiktaş Teknik Direktörü Ole Gunnar Solskjaer, Shakhtar ve Arda Turan hakkında konuştu, iyi bir meydan okuma olacak. Shakhtar Donetsk Teknik Direktörü Arda Turan'ın söyledikleri polemik yarattı. Ezeli rakip Dinamo Kiev'den cevap geldi.